Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde beraber altıncı ve son üniteye geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, son ünitenin ilk konusu dik koordinat sisteminde öteleme. Arkadaşlar, bu dik koordinat sisteminde ötelemede neler var? Hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım, bakalım bizleri neler bekliyor. Evet, dik koordinat sisteminde öteleme. Bakıyorum şuraya. Bir şeklin veya nesnenin bir doğrultuda veya yönde kaydırılmasıdır. Arkadaşlar, elimizde üçgen olduğunu düşünün. Üçgeni ben şuraya kaydıracağım ya da yukarı doğru yönde kaydıracağım gibi şeyler yapabilirim bu ötelemede. Şimdi bakalım ikinci maddeye. Sağ ötelemede x, yani x'in diğer adı apsis artar. Sola ötelemede arkadaşlar sola doğru gittiğimiz zaman x azalır. Yani apsis azalır. Yukarı ötelemede y, arkadaşlar yukarısı artıyı da hatırlarsanız y, yani diğer adı ordinat artar. Aşağı ötelemede y azalır. Arkadaşlar bunları unutmuyoruz. Bazen çünkü bize şöyle verebilir. Mesela eksi ikiye beş noktasında beş noktasını diyelim ki üç adım sağa iki adım yukarı öte, öteleyin der bize. Arkadaşlar biz bakın sağ ve yukarı dediği için bunu artı yaparız. Artı üç. iki adım yukarı dediği için bunu da artı iki yaparız. Bu şekilde sorular da gelebilir. Ee, evet. Şimdi örneğimize bir bakalım. Şimdi arkadaşlar örneklerde e, şöyle yapabilirsiniz. Mesela köşeleri belirleyin. Köşeleri belirledikten sonra istenilen öteleme e, kuralını yapın. Hani her köşeyi aynı şekilde öteleyin. Daha sonra şekli ötelediğiniz yerde çizin. Şöyle mesela bakın burada ne demiş? bir numaralı şekil altı birim sağa dört birim aşağıya ötelenmiştir. Arkadaşlar şu köşeden tutun. altı sağa gidin. bir, iki, üç, dört, beş, altı sağa. Kaç birim aşağı? bir, iki, üç, dört. Şimdi bu e, üçgenimizin üç, üst köşesi oluyor. Bak tek bir köşeden çekip ötelemeyi görebiliyorsanız direkt burada şekli çizin. Ama göremiyorsanız diğer köşeleri de yapın. Şuradan da tutun. altı birim sağa, dört birim aşağı alın. Şuraya gelecek. Daha sonra şu köşesinden de tutun. altı birim sağa, dört birim aşağı alın. Şuraya gelecek. Ardından bunları şöyle birleştirirseniz şekli elde etmiş olursunuz. Yani her köşesinden sırayla öteleyin. Ardından şekli, köşeleri birleştirin, şekli çizin. Evet, sonraki sayfaya geçelim.
Aşağıda koordinat sisteminde verilen şekli istenilen yönde öteleyiniz. Arkadaşlar ne isteniyor? yedi birim sola, altı birim aşağı. Şimdi ne yapıyorduk? Arkadaşlar şu köşesinden önce yedi birim sola, evet soldu. yedi birim sola öteleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de aşağı. altı birim aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bakın o sivri, şu soldaki sivri köşe buraya gelecek. Şimdi mesela diğer köşeleri de ötelemeyi deneyelim. Çok daha garanti olur arkadaşlar bu şekilde. Ya da görüyorsanız direkt şekli çizin. Mesela bakın şu böyle bir sağa iki yukarı gitmiş. Şöyle çizilmiş bu. Yani direkt bu ötelediğim yerde de aynı şekilde çizebilirim bak. Bir sağa iki yukarı. Yani diğer köşesi şurada olacak. Daha sonra bakın şu köşeden bir iki adım sağa gidilmiş. Şurası diğer köşe. Daha sonra alt köşeyi çizmek için bir iki adım aşağı iniyorum. Şurası da alt köşesi olacak. Arkadaşlar şekli burada şu şekilde çizebilirim. Şöyle, şöyle ve şöyle. Yani şeklin yedi birim sola altı birim aşağı ötelenmiş şekli, yeri daha doğrusu burada olacaktır. Evet. Aşağıda koordinat sisteminde bir numaralı şekil ötelenerek iki numaralı, iki numaralı, iki numaralı şekil elde ediliyor. Buna göre öteleme kuralını bulunuz. Evet arkadaşlar bulalım. Ee, nasıl yapıyorduk? Mesela bir köşesinden tutun. Diyelim ki ben şuradan tutuyorum. Bakalım nasıl ötelenmiş. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sağa. Bir de yukarı doğru bakalım. Yani şuraya kadar gelmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar yedi birim sağa, yedi birim yukarı ötelenmiş. İsterseniz başka köşeden de bakabilirsiniz. Mesela şuradan bakalım. Bu alt köşelerden. Silgi yerine çizme yaptım. Evet. Şuradan bakalım diyelim ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar yedi birim sağa yukarı doğru bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şu köşeye geldik. Arkadaşlar kuralımız yedi sağ ve yedi yukarı. Bu şekilde öteleme kuralını bulmuş olduk. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgenini yedi birim sağa iki birim aşağı öteleniyor. Arkadaşlar şu yedi birim sağ iki birim aşağı.
Ee, diğeri K L M N dikdörtgeni ise iki birim sola beş birim yukarı öteleniyor. Buna göre iki şeklin kesiştikleri bölgenin alanı e, kaç birim karedir? Arkadaşlar önce bunları öteleyeceğiz. Daha sonra kesiştik, kesiştikleri alanı belirleyeceğiz. Ardından o alanın kaç olduğunu bulacağız. Şimdi önce öteleyelim. A B C'de ne kadar öteleniyordu? yedi birim sağa, iki birim aşağı. Arkadaşlar C noktasından tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar C şurada, C köşesi. Bir de pardon daha iki birim aşağı öteleyeceğiz. Daha sonra bir, iki birim aşağı, C burada olacak. C köşesi. Arkadaşlar C buradaysa şöyle çizebilirim bakın. Şurası dört birimdi. Daha doğrusu pardon üç. bir, iki, üç. Ee, aşağı doğru iki birimdi. Şöyle dikdörtgeni çizebilirim. Bu A, pardon A aşağıdaymış. Arkadaşlar burası A, B, C, D olacak. Şimdi bunu öteleyeceğim. K L M N dikdörtgenini. iki birim sola arkadaşlar N'den öteleyeceğim. bir, iki birim sola, bir de beş birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar burası N noktası olacak. Kalem rengimi değiştireyim, daha güzel olacak. Arkadaşlar N noktası şurada olacak. Şimdi N noktası buradaysa aşağı doğru bakın bir, iki, üç birim. Şöyle bir, iki, üç birim. Sola doğru şöyle bir, iki birim ve bunları bu şekilde birleştiriyorum. Burası M noktası, burası K, burası L. Evet arkadaşlar ne diyordu? Bunların kesiştikleri bölgenin alanı. Arkadaşlar bunlar nerede kesişmiş? Şurada kesişmişler. Buranın alanını bulmak için arkadaşlar kısa kenar uzunluğu kaç birim? Buradan buraya arkadaşlar bir birim. Uzun kenar uzunluğu şöyle bir, iki birim. Burası da iki birim oluyor. Yani arkadaşlar buranın alanını bulmak için bir çarpı iki yapıyorum. Bu da iki birim kare oluyor. Mantığı anladık mı? Arkadaşlar önce ötelemeyi yapıyoruz. Daha sonra kesiştikleri noktayı buluyoruz. Ardından o noktanın birimlerini bulup e, alanını bulabiliyoruz. Evet, son sorumuz. Aşağıda verilen şemadaki okları takip ederek koordinatları bulunuz. Arkadaşlar bakın en başta gösterdiğim gibi e, bir nokta verilmiş. Bu Noktayı öteleyeceğiz. Mesela burada eksi üçe dört noktası. Ne diyor önce? üç birim sağ. Arkadaşlar sağ solda e, yatay koordinat sistemi değişeceği için yani x değişecek. Diğer adı neydi? Arkadaşlar x'in diğer adı apsisti. Apsis değişecek. Sağa aldığımızda artıyordu, sola aldığımızda azalıyordu. Şimdi üç birim sağ dediği için arkadaşlar artı üç yapacağız. Neyi artı üç yapacağız? Şurayı. Eksi üç artı üç arkadaşlar x sıfır olacak. Y değişmiyor. Y'de herhangi bir öteleme yapmıyoruz. Şimdi ne diyor diğerinde arkadaşlar? iki birim aşağı. Arkadaşlar aşağı olduğu için neresi değişecek? Şurası. Şuraya eksi iki yapacağım. Arkadaşlar dört eksi ikiden şöyle şurada yazalım. dört eksi ikiden arkadaşlar sıfıra iki olur. Şimdi bir de beş birim aşağı var. Arkadaşlar iki eksi beş olacak. Bir dakika ama şöyle işlem olduğu belli olsun. iki eksi beş olacak. Arkadaşlar burada da e, x değişmiyor. X sıfır, y ikiden beş çıkarsa eksi üç oluyor. üç birim sola. Arkadaşlar sağa sola x değişiyordu. Şurada sıfır eksi üç yapacağız. Yani x eksi üç oluyor. Y de eksi üç oluyor. dört birim sola. Arkadaşlar yine sol sağda x değişiyordu. Eksi üç eksi dört. Yani burası eksi yedi olacak ve y değişmiyor. Eksi üç. Arkadaşlar üç birim sağa. Bakın y kaç artacak? üç artacak. Eksi yedi artı üç sağ dediği için. Bir de dört birim aşağı. Arkadaşlar aşağıda y azalıyor. Eksi üç eksi dört oluyor. Burası x bölgesi arkadaşlar eksi dört olur. Y bölgesi eksi yedi olur. Yani eksi dörde eksi yedi. iki birim sağa arkadaşlar eksi dört artı iki. dört birim yukarı eksi yedi artı dört. Arkadaşlar eksi dört artı iki eksi iki olur. Eksi yedi artı dört eksi üç olur. Yani en sonda arkadaşlar eksi iki eksi üç noktasına gelmiş olur. Evet arkadaşlar bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.